Merhaba Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geçenlerde biliyorsunuz ki fularımızı çalışmıştık ve şapkanın yapımında en kısa zamanda sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Ve şimdi o videoyu çekmekteyim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen arkalı önlü beremi göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık, çok kolay. İkisini de iki günde bitirebilirsiniz. Hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. Kullandığım ipler Alize'nin Angora Gold şal ipleri arkadaşlar. Batik ipi ve normal şal ipi. Kaç tane yumak gitti derseniz iki tane siyah yumak ve bir tane batik yumak aldığınızda, yani üç tane e, yumakla ikisini çıkarabiliyorsunuz. Batikten kalıyor da. E, siyahtan da yarım kalabilir. Evet. Yapacağınız uzunluğa ve büyüklüğe bağlı. Tığ numaramsa iki nokta elli milimlik tığ kullandım. Sizler elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Motifleri daha önce çalışmıştık. Motifleri linkini hemen bu videonun altına koyuyorum ve siz o linklere tıklayarak o videoya ulaşabilirsiniz. Orada ördüğüm sayılarla bu sayılar aynı, hiçbir değişiklik yapmadım arkadaşlar. Motiflerin üzerinde, sayıların üzerinde. Motifleri normalde herkesin yaptığı motif ama bunu e, fulara ve bereye uygulamak tamamen bana ait. E, benim hayal gücüm diyebiliriz. E, bere haline getirerek hazırladığım tüm sayılar bana ait arkadaşlar. Hemen isterseniz bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden hatırlatmamı yapmak istiyorum.
Minik önce
Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bu videonun altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız, bir de bu videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz ve videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzel berenin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, çok videoyu uzatmak istemiyorum. Diğer videoda zaten e, birleştirmesini göstermiştim. Önceki videoda da motifin yapımını göstermiştim. Şimdi ben bu şekilde iki, dört, beş tane motifimi birleştirdim. Ve şöyle motifleri bir halka haline getireceğim.
Birleştirmeyi size göstermiştim ama şöyle tam birleştirmeyi tekrar bu bölümde göstermek istiyorum. Bakın yine üç tane üçlü trabzanımı yaptım. Bir Evet arkadaşlar, diğer videoda birleştirmeyi zaten göstermiştim. O yüzden uzun uzun birleştirmeyi göstermeyeceğim. Ben beş tane motifimi birleştirdim ve bunu şu şekilde halka haline getirip tekrar son olarak da birleştireceğim. Öncelikle benim beş tane motifim kaç santim geliyor hemen onu göstermek istiyorum. Şöyle ölçüldüğünde altmış santim. Hemen şöyle diğer kenarı da birleştireceğimiz için toplamda altmış bir santim. Hangi iple örüyorsanız ona göre ayarlamanızı yaparsınız. Motifleriniz bittiğinde altmış santim olması gerekiyor. Son bu sırayla ise altmış bir santim. Evet, hemen şöyle halka haline getiriyorum bakın. Normalde diğer videoda e, açık renkle tüm ayrıntılarıyla birleştirmeyi anlattım. Ama burada da bu birleştirmeyi bir göstermek istedim. Bir zincirimi çektim. üç tane üçlü trabzanımı yaptım. Hemen iki zincirlik bölümden geçirdim. Bir zincir çekiyorum ve hemen buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İlk trabzan tepesine battım. İçinden geçirdim. Hemen tekrar aynı yere battım. Bir üçlü trabzan daha ve ikinci trabzan tepesine batıyorum. İlmeği içinden geçiriyorum. Daha sonra üçüncü üçlü trabzan ve son olarak üçüncü trabzan tepesinden geçirdim. Birleştirmemi bu şekilde yapmış oldum. Tığın başını doladım. Hemen yandaki boşluğa battım. Bir tane üçlü trabzan. Hemen yandaki ilk trabzan tepesine batıyorum. İçinden geçirdim. Aralarda zincirim yok. Trabzanı yapıp hemen karşısındaki trabzan tepesinden ilmeği geçiriyorum ve trabzan yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar burayı da birleştirip hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Hemen buranın püf noktasını tekrar göstermek istiyorum. Biraz yakınlaştıracağım kamerayı. Evet, burada üçüncü trabzanları da birleştirdim. Bir zincir çekiyorum ve burada düzgün bir geçiş sağlamak için bu iki zincirlik bölümünden tekrar ilmeğimi geçiriyorum. Bir zincir daha çektim ve hemen karşıdaki trabzan tepesine battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım ve bu şekilde birleştirmemi tamamlamış oldum. Şimdi burada Şöyle tam ortaya gelene kadar, tam ortada değilim burada. Şöyle bir kaydırma yapacağım. Ve şalda yaptığımızın aynısını yapacağız yine. üç tane zincir çekiyorum ve tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Eğer çok delikli olur, delikli yapmak istemiyoruz derseniz arkadaşlar tüm trabzan tepelerine birer tane trabzan da yapabilirsiniz. Ama çok fazla delikli olmuyor. Onu da baştan söyleyeyim. Zaten e, salaş bir bere yaptığımız için bu e, aralardaki açıklıklar çok önemli olmayacaktır. Tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar tüm boşluklara üçer tane e, ikili trabzan yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. İlk şurası söküldü. Hemen şurayı bir tamamlayayım. Evet. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıyorum ve kaydırmayla kapatıyorum. Hemen şöyle buradaki boşluğa geçebilmem için kaydırma yapıyorum. Boşluğa geçtikten sonra ise üç tane zincirle tüm boşlukların içine çektiğim zincirle beraber üç tane ikili trabzan. Hemen diğer boşluğun içine üç tane ikili trabzan. Şu anda kaç sıra öreceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Doğaçlama ördüğümüz için her zamanki gibi şu anda ben şöyle birkaç sıra örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Şöyle bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Ve yine şalımda yaptığım modeli tekrar yapmak istiyorum. Şöyle hemen göstereceğim onu. Bakın şöyle araya güzel bir renk koymuştuk. Bu şekilde berede de aynısını yapacağım. Ve hemen batik ipimi alıyorum. Bir düğüm attım ipime ve herhangi bir boşluktan sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Bir aşağıdaki şöyle net miyiz? Evet, tam görünsün istiyorum çünkü. Evet, şöyle bir aşağıdaki üçlü trabzanın ikincisine tepeden battım.
İkili trabzan yaptım. Daha sonra arkadaki boşluğa tekrar ikili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Önümdeki boşluğa battım. İkili trabzan. Hemen alttaki üçlü trabzanın ikincisine şu şekilde batıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve arkadaki boşluğa yine bir ikili trabzan, üç tane ikili trabzanımı yapmış oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim modelimi yapmaya. Evet. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Burada ilk yaptığım zincirin tepe noktasına battım. Kaydırmayla kapattım. Yine boşluğa gelebilmek için şöyle kaydırma yapıyorum. Aynı batik iple toplamda ilk sıramızla beraber toplamda üç sıra her bir boşluğa üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Sadece ilk sırada bu modeli yapıyorum. Daha sonra her bir boşluğa üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Toplamda ilk sırayla beraber üç sıra olacak. Siyah sırayı dört sıra yapmıştık. E, batik sırasını üç sıra yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben toplamda üç sıramı ördüm. Ve ilk yaptığım zincirin tepe noktasına batırdım. Kaynama yöntemiyle kapattım. Ve bir zincir çekip ipimi kestim. Şöyle göstermek istiyorum, bakın. Yine siyah ipime geçiyorum ve batik ipte neler yaptıysak şimdiki sırada da o şekilde çalışacağız. Yani ilk sırayı şöyle modelli yapacağız. Diğer sıraları da yine her bir boşluğa üç tane ikili trabzan şeklinde devam edeceğiz. üç tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Hemen bir alttaki üç tane trabzanın ikincisine şu şekilde batıyorum. İkili trabzan. Arkadaki boşluğa bir tane daha. Bu şekilde üç tane trabzanımı yaptım. Az önceki batikte ne yaptıysak bunda da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda yirmi santim olana kadar örmeyi düşünüyorum. yirmi bir de olabilir. Bu şekilde artık sadece siyahla öreceğim.
E, şal modeliyle uyumlu olsun diye. Bu şekilde ben az önce dediğim gibi yirmi yirmi bir santime kadar öreceğim. Belki yirmi iki de olur. Sonucu beraber göreceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Buraya kadar kaç santim örmüşüz? Bakalım hemen. Şöyle baktığımda on yedi santim örmüşüm. Dediğim gibi yirmi bir yirmi iki santim yapabilirim. Bu şekilde ben devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Burada dört sıra siyah, üç sıra batik, dört sıra e, siyah örmüş olduk. Ben hemen yine bir ölçü vermek istiyorum size. Tam yirmi bir santim şöyle göstermek istiyorum. Tam yirmi bir santim arkadaşlar. Artık tepe kısmını kapatmamız gerekiyor diyelim. <laughs> Evet, bu sıra tepeyi kapatma sırası. Ben yine şöyle ilk battığım noktaya batıyorum. Evet, kamerayı yakınlaştırdım. Burada artık eksiltmelere başlayacağız. üç zincir çekiyorum. Ve bakın şöyle iki tane yan yana trabzana beraber batacağım. Bir buna batıyorum. Bir yanındakine batıyorum. İki seferde kapatıyorum. Burada tığın başını doluyorum. İlk modelin, daha doğrusu ilk trabzanın tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Diğer trabzanların tığın başını dolamadan birinciye battım, ilmek topladım. İkinciye battım, ilmek topladım. İki seferde kapattım. Tığın başını doladım. Önümdeki trabzana batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığın başını dolamıyorum. Önümdeki ilk trabzanın tepesine battım, ilmek aldım. İkinciye battım, ilmek aldım. İki seferde kapattım. Bu şekilde ortayı kapatmış oluyorum. Tığın başını doladım. Hemen önümdeki trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Tığın başını dolamıyorum. Tek tek iki tane trabzan tepesine batıp ilmek aldım. İki kere de kapattım. Yani bir tek bir çift örmüş oluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben yine sıramın sonuna geldim. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batıyorum. Ve bu sırayı da aynı şekilde ilerleyeceğim.
üç tane zincir çektim. Hemen önümdeki trabzan tepesine battım. İlmek aldım. Yanındakine batıyorum. İlmek alıyorum. İki seferde kapatıyorum. Hemen önümdekini tığın başına batarak, başını dolayarak ikili trabzan yaptım. Ve yan yana trabzan tepelerine birer kez batarak ikili trabzan yaptım. Bu sırayı da aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıramın sonuna geldim ve yine bu sırada da aynı işlemi yapacağım. Yine tığın başını dolamadan tek tek batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane ikili trabzan, diğerine tığın başını dolamadan tek tek iki taneye batıp ikili trabzan yapıyorum. Yine bu sırayı da aynı şekilde bitirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orta kısım şöyle gayet küçüldü. Artık bu sıradan sonra bir tek bir çift yapıyorduk. Şimdi artık hep çift yapacağız. Bakın şöyle bir iki zincir çektim. Hemen önümdekine battım. Diğerine battım. İkili trabzan yapıyorum. Artık hep çift çift batıyorum. Yani tek ikili trabzan yapmıyorum. Bakın battım, ilmek aldım. Yanındakine battım, ilmek aldım. İkili trabzan yaptım. Battım, ilmek aldım. Battım, ilmek aldım. İkili trabzan yaptım. Arkadaşlar bunu orta tamamen kapanana kadar yapıyorum. Artık tek tek sıraları göstermeme gerek yok. Bu tepe kısmı tamamen kapanana kadar, artık bir sıramı da mı kapanır, iki sırada mı kapanır tam olarak bilmiyorum. O yüzden kapanana kadar bu işlemi yapacağım. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın tamamen kapandı. Hemen ipimi kesiyorum. Eğer biraz azaldı siyah ipim, ee, ama eğer kalırsa elimde şuraya küçük bir pompon yapmayı düşünüyorum. Sizler ister yapabilirsiniz, ister yapamazsınız. Gördüğünüz gibi tepe kısmı bu şekilde kapanmış oldu. Salaşta bir görüntüsü olmuş oldu. Şimdi hemen burada lastik kısmımı yapmaya başlıyorum. Şimdi burada altmış santim e, yapmıştık biz baş çevresini. Bu büyük gelecektir. O yüzden biraz küçültmek istiyorum. Ve küçültme yöntemini yine e, tepe kısmında kullandığımız yöntemle yapacağım. Yani şöyle ilk trabzan tepesine batıyorum.
Ve yan yana iki tane batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir tane tek ikili trabzan yapıyorum. Şu iki tanesine ise tek tek başını dolamadan batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir tane tek, başını dolamadan bir de çift batarak ikili trabzan yapıyorum sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, burada sıramın sonuna geldim. Birazcık burayı küçültmüş olduk. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şöyle ilk çektiğim zincirin tepe noktasına battım. Kaydırmayla kapattım. bir, iki, üç. Artık lastik bölümümüze geliyoruz. Tığın başını doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın beline doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Hemen önümdeki trabzanın arkadan beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Bir trabzanın önünden beline dolayarak ikili trabzan, bir trabzanın arkadan beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Bir önden beline dolayarak ikili trabzan, bir diğerinin arkadan beline dolayarak ikili trabzan şeklinde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıramın sonuna geldim. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına battım, kaydırmamı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Artık kaç sıra öreceksek hep bu şekilde devam edecek. Tığın başını doluyorum. Bakın önden beline doladıklarımı önden beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Arkadan beline doladıklarıma ise arkadan beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Kaç sıra yapacağız? Tahminen ben şöyle dört veya beş sıra yapmayı düşünüyorum. Ama şöyle başıma takıp bir denemek de istiyorum. Ona göre karar vermek istiyorum. O yüzden yine ben şöyle dört beş sıra diyeyim. E, tam şöyle baş çevreme uygun şekle gelince yine beraber karar vermiş olacağız. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben dört beş sıra öreceğim diyorum ama sizler daha uzun ve daha kısa yapabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Arkadan beline doladıklarımı arkadan beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Önden beline doladıklarımı ise önden beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Şöyle siyah olduğu için net görünüyor mu görünmüyor mu onun endişesini de yaşıyorum aslında. Ama inşallah görünüyordur net bir şekilde. Gördüğünüz gibi Bu şekilde ilerleyeceğim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Benim için yeterlidir bu kadar. Toplamda ben şöyle bakarsam ilk sıradan itibaren bir, iki, üç, dört sıra ördüm. Hemen hemen dört veya beş santim kadar oldu. Şöyle bir de sizinle ölçmek istiyorum. Şöyle bakıyorum. Evet. Şöyle dört santim örmüşüm. Şurayı saymıyorum. Birleşim sırası. dört santim örmüşüm ama burası sizin tamamen zevkinize kalmış. Daha da uzun yapabilirsiniz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Gerçekten çok şık oldu. Hemen ipini de saklayalım. Umarım severek örersiniz. Keyifle kullanırsınız. Ve beni hatırlarsınız diyorum. Ee, sizlerle birlikte çok güzel şeyler yapıyoruz. Ee, sayenizde yapıyoruz aslında. Siz bana e, o güzel sözlerinizle her şey çok güzel oluyor dediğinizde ben daha güzellerini çıkarmaya çalışıyorum. İnşallah da başarılı oluyorumdur arkadaşlar. Ee, çok heyecanlanıyorum çünkü. Evet. Şöyle bakın, şurayı da saklayacağım. Dediğim gibi pompon takıp takmamakta kararsızım. Şöyle başıma taktığımda inanılmaz güzel duruyor. Zaten başıma takıp sizlerle de paylaşacağım. Muhakkak e, resimde ekleyeceğim. Hakikaten çok güzel duruyor. Şöyle takım halinde de göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel oldu. Arkadaşlar bunları yapıp satabilirsiniz. Ee, gerçekten çok güzel. Herkes beğenip e, severek satın alır, severek kullanır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.